Döneminde farklı çalışıyor. Millet böyle dolaşırken bayanlar özellikle yoruldu, oraya girdi, oturdu, oturdu mu banka su akmaya başlıyor. Bayanlar çıkamıyor. Yani kalkmak lazım diye anlamıyorlar, korkuyorlar. Böyle ki köşeden bir yerden başka erkekler ile bakıyor bunlara, eğleniyor. Biz ise sola dönelim. Burası da
Bizim Tayyip'e benziyormuş bak. Tayyip de gemiden inenleri seyrediyormuş ya. Üsküdar'da.
Evet, burada da bize basit gelebilir ama o dönem için bayağı bir teknoloji ağacı yapmışlar fıskiye olarak. Meşe fıskiyesi, ki meşe ağacı çünkü. Bize yani çok şey gelmeyebilir ama on sekizinci yüzyılın başı düşünün. Bayağı bir şey var. Bir de burada bir şaka fıskiyesi var. Çocuklar gelirse göreceğiz. Bazı taşlara basınca su fışkırıyor.
<laughs>
Sadece yolu bilenler geçebiliyor ıslanmadan. Aramızda denemek isteyen varsa deneyebilirsiniz.
No. <laughs> Hayır.
Sanmayalım bu havada.
Burada bayağı çocuk oluyor. Şimdi bize denk gelmedi ama belki geri dönerken göreceğiz bunları.
Islandı.
Ya yanlış taşa bastınız. Hemen su çıktı efendim. Sizden biri.
Hani şey var ya, <laughs> oyunlar var ya.
Ee,
Bravo.
eyvah eyvah eyvah.
Var mı başka cesur olan denemek isteyen?
Gözü kara. Gideyim mi ben? Gözü karayım mı?
Hayır hayır.
<laughs> Hayır, geçtikten sonra çıkıyor.
Hasta olursun. Daha çok öksürürsün. Hayır öksür.
Dur bekle, bekle.
Bak telefonun telefonun ıslanır ya.
Bekle. <laughs> Bu defa yakalandım. <laughs>
Var mı başka?
Islandın mı?
Gel.
Islandın mı?
Yok ya, onun ıslanmasını.